Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da Criminal Enterprises güncellemesiyle birlikte oyuna eklenen Operation Paper Trail görevlerinin ikinci bölüm videosuyla karşınızdayım. Evet, e, onları krize sokmuşuz biraz önceki bölümden yaptıklarımız sayesinde. Birazcık da tetiklerler diyor. Drone kaldırmışlar sanırım. Bu dronları da hacklememizi istiyor bizden görev icabı. Evet, mekana yine geldik. Yine aynı şekilde şuradan hackleme işlemimizi başlatalım. No sinyal diyor çünkü tam altında değildik. Tamam. Bir e, otelden sanırım e, bu dronlar yönetiliyormuş. Oraya bir hızlıca git bakalım, orada neler göreceğiz, bulacağız diyor. Tamam. Laptopu yine hackleyeceğiz sanırım. Bakalım. Oo, abi. Abi nasıl çıkılıyor buradan? Aa, derken evet. Agent down abi. Agent G G oldu. Muhtemelen tutsak mı alacaklar artık bizi? Bir şekilde izimizi